Bunu da başıma bela ettiler. Messi'yi kendime bakıcı olarak tuttum. Messi abi elimi tut. Oğlum git başımdan, maç başlayacak. Bana neye gitmeyeceğim, ben de oynayacağım. Tamam, eve gidince oynarız. Dur biraz daha durayım bari fotoğraf çekek. Bak bak beleş dondurma dağıtıyorlar. Hani lan nerede? Neyse Messi'nin yanına gidim. La oğlum yine mi sen? Aha gitmeyeceğim, bana ne? Ne bakıyorsun la Suarez, ıstırırım bak seni. Messi Messi, bu da neyin nesi? Hadi git bak baban çağırıyor. Ne gülüyorsun la gevşek Suarez? Gel la buraya, senin uyku vaktin geldi. Hep Suarez'in yüzünden dayı, Suarez'e kırmızı kart ver. Bırakın lan, bu iş burada bitmez oğlum, ikinci yarı geri geleceğim. Yavşak Suarez.